Hoppa! Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Kanalımın ilk yeni videosu arkadaşlar bu. Konumuz ne? Tabii ki insanların merak etmiş olduğu üzere Türkiye'de şu andaki ana temel konu ne spor, ne beslenme, ne idman sistemi, ne supplementler, ne ilaçlar. Bunların hiçbir tanesi değil. Konumuz arkadaşlar Jahrein, Savaş Cebeci, Cenk Hoca ve Kadir Hoca. Bu videoyu neden yapıyorum? İlk önce onun açıklamasını yapayım. Bu videoyu arkadaşlar maalesef ki geçmişte biliyorsunuz ki bu ve benzeri olaylar benim de başıma geldi. Ki hala geliyor, apayrı bir konu. Ki bununla beraber YouTube hesabım kapandı. Ondan öncesinde Instagram hesabımı çaldılar. Kapatmaya çalıştılar. Bir ton sıkıntı yaşadık. Evet, bunlarla beraber tekrardan bu soruları Instagram üzerinden düzenli bir şekilde D M'den bana sordunuz. Ben de bunu soran takipçilerime kendi düşüncelerimi aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Burada bu ilk video olduğu için de özellikle şu anda stüdyo, stüdyomdayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere dedim size ufak bir paylaşım yapayım. Maalesef ki esasında üzgünüm. İlk videonun böyle bir video olmasından kaynaklı bilgi videosu veyahut da idman videosu ya da buna benzer herhangi bir video olmadığı için. <coughs> Pardon bu arada. Evet. Bu arada evet birçoğunuz işte soracak, hocam gözlük takmaya başlamışsın, işte şapka yok filan. Arkadaşlar gözlük takıyorum çünkü ben program yazıyorum biliyorsunuz. Hatta biraz önce de program yazıyordum. Ya dedim şu videoyu hemen bitireyim de YouTube'da paylaşayım. Pazartesi günü insanlar izlesin. İzleyecek olanlar izlesin. Kim görecekse o izlesin. Şimdi ilk başta neden böyle bir konu var ortada? İlk önce buna bakmak lazım. Neden böyle bir konu var? Çünkü sosyal medyada ünlü birkaç kişi var. Bunlar kimler? Kadir Hoca, Cenk Hoca, arkasından Jahrein, arkasından Savaş Cebeci geliyor. Savaş Cebeci, Cenk piyasada inanılmaz eskiler. Kadir keza biraz daha yeni ama o da eskidi artık. Ve Jahrein olayla esasında bu üçünün dışında olan bir influencer. Ben bu noktada tanıdığım sadece aralarından iki kişi var. Bir tanesi Kadir Hoca, bir tanesi Savaş Cebeci. Savaş Cebeci ile bir videomuz var. Hatta Savaş Cebeci'nin bana yapmış olduğu bir video var hatta. Bununla beraber aynı ortamda yemek yemişliğim, sohbet etmişliğim ve buna benzer bir ilişkim var. Ortak bir de arkadaşlarımız var. Savaş Cebeci ile. Kadir Hoca'yı biliyorsunuz zaten. Kadir Hoca ile videolar çekiyoruz.
Paylaşımlarda bulunuyoruz. İyi anlaşıyoruz. Abim gibi sevdiğim bir adam kendisi. Bununla beraber diğer tarafta Cenk Hoca'yı tanımam, etmem, hayatım boyunca hiç görmedim. Ama onun benimle alakalı birçok söylemine siz denk gelmiş olabilirsiniz. Başkalarının laflarıyla laf taşıyarak benim hakkımda çok fazla konuştu. Ama benim herhangi bir şekilde Cenk Hoca'yla bir bağım, bir husumetim, bir muhabbetim, bir diyaloğum hiçbir zaman olmadı arkadaşlar. Jahrein'e gelecek olursak sosyal medyadan biliyorum. Oyun oynayan, influencerlık yapan, e, millete hatelik yapan, ona hatelik yapanlara dalaşan, işte oyun oynayarak bir şekilde kitlesini elinde tutmaya çalışan, canlı yayın düzenli olarak yapan, işte belli bir zaman Almanya'da okumuş, yarım bırakmış, Türkiye'ye gelmiş, Türkiye'de bir yuva kurmuş, aile kurmuş bir kişi kendisi. Bu kadar. Yani bildiğim bu. <clears throat> Burada bu özellikle bu söylemlerin, bu videoların yapılmasının en büyük sebebi tabii ki reyting arkadaşlar. Yani izlenme. Çok daha fazla izlenme, inanılmaz daha fazla izlenme, daha fazla para demek. Şimdi baktığınız zaman işte Jahrein'in videolarının altına gidiyorsunuz, bakıyorsunuz. İnanılmaz bir yorum manyaklığı, inanılmaz bir izlenme oranı. İzlenme oranından kastım ne? İşte beş yüz bin, altı yüz bin izlenme var baktığınızda. Savaş Cebeci'nin videosunun altına gidiyorsunuz. Keza yüz elli iki yüz bin izlenme var. Diğer tarafa gidiyorsunuz, Cenk'in işte videolarında yirmi bin, otuz bin, neyse artık on beş bin, on bin izlenme var. Kadir'in tarafına, Kadir abinin tarafına gidiyorsunuz. Orada da bir izlenme döngüsü mevcut. Tabii ki genel anlamda baktığınız zaman bunların hepsinin, bu videoların olmasının sebebi direkt olarak arkadaşlar ne? Tabii ki popülarite, dedikodu ve aynı zamanda insanların bu ve benzeri dedikoduları sevmesi. Ve bundan nem alan bir tayfa var. Yani izleyici olan bir kitle var. Bunu isteyen bir kitle var doğrusu. Çünkü neden? Ne kadar çok sıkıntı olursa, ne kadar çok böyle <laughs> antipati toplayacak veyahut da işte dedikodu olacak muhabbet varsa insanlar bu ve benzeri videoları izlemeye doyamıyor arkadaşlar. Bu benim zamanımda da böyleydi. Şu anda da böyle. İleride de bu böyle olacak. Hiç değişeceğini zannetmiyorum. Şimdi genel itibariyle burada nereye geleceğim ben? Hepiniz zaten bu söylediklerimi biliyorsunuz. Bilmediğiniz şeyler değil şimdiye kadar söylediklerim. Bundan sonra söyleyeceklerim de kendi düşüncelerim ve burada bu videoda özellikle birilerini yargılamak değil olay. Ya sadece bence doğru olan ve yanlış olanlar var. Bunları size kendi düşüncelerimi idrak ettirmeye çalışacağım. Anlatmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Burada ilk etapta Jahrein denilen kişi, influencer dediğimiz, sosyal medyada popülarite, popülaritesi, popülaritesi yüksek olan ve aynı zamanda Twitch'te inanılmaz top noktada bir yayıncı olan bir kişi Savaş Cebeci'nin videosunu nasıl izledi? Nasıl denk geldi? Nasıl oldu bu iş? Tabii ki nasıl olacak arkadaşlar? Baktığınız zaman Cenk Hoca ile video çekiliyor. Orada Cenk'le aralarında bir iletişim kuruluyor ve oradan nasıl oluyorsa bir şekilde bu iş Savaş Cebeci'ye kadar gidiyor. Tabii ki ortada bir de şöyle bir olay var. Popülaritenin sebep olmasından kaynaklı. Kadir Hoca ile Savaş Cebeci arasında bir mahkeme dosyası var. Geçmişte Cenk Hoca ile Savaş Cebeci'nin yaşadıkları var. Üstüne bir de bir influencer var. Yani Jahrein var. Tabii ki bu arada da inanılmaz bir ekmek var. Ekmek de ne arkadaşlar? İzlenme sayısı. İşte temel olarak baktığınız zaman da bu döngü içerisinde Jahrein neden Savaş Cebeci'nin videosunu izledi? Savaş Cebeci'ye neden yürüdü? Ve o noktada Savaş Cebeci bunu tavır olarak algılayarak neden video yaptığını net bir şekilde anlama şansınız yüksek. Ya tabii bunu istediğiniz yere de çekebilirsiniz. O apayrı bir konu. Bütün bunların üzerine burada iş itibara, kişiliğe, karaktere ve aynı zamanda kişisel özgür hayata kadar gitti. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? İtibar zedeleme dediğimiz bir hukuki kavram var arkadaşlar. İtibar zedeleme. Bu hukuki bir suç esasında. Bunun her şekli suç bu arada. Karşınızdaki kişi dolandırıcı olabilir, sahtekar olabilir, hırsız olabilir, sabıkalı olabilir, sabıkasız olabilir. Hiç fark etmez. Bunu aleni olarak sosyal medyanızda, sosyal medya ortamında, kamuya açık bir yerde dile getirmek, kişiyi ifşa etmek suçtur arkadaşlar. Şimdi bazılarınız diyebilir ki ortada suç denilen bir şey yok. Maalesef kanun bu şekilde işlemiyor. İlk başta bunu anlamak lazım. Ben bu konuda yetkin bir kişi miyim? Ben bu konuda kendimce geçmişimden kaynaklı yetkin bir kişiyim. Ama burada benimle alakalı da Ekşi Sözlük'ten tutun da bu saymış olduğum kişi ve diğer onun arkadaşları da dahil olmak üzere hakkımda atıp tutanlar da mevcut. Tabii ki burada söylenmesi gereken benim hakkımda da ifşa sayfaları açıldı. Geçmişte Jahrein içinde ifşa sayfaları açıldı. Cenk içinde açıldı, Savaş içinde açıldı. Kadir, Kadir Hoca daha bu noktaya gelmedi. İnşallah gelmez, bu noktayı yaşamaz. Onun hakkında da söven, sevmeyen, seven, el üstünde tutan bir kitle mevcut. Ama onun için de ileriki süreçte muhakkak böyle bir süreç olacak, yaşayacak diye düşünüyorum. Ama benim isteğim olmasın. Çünkü güzel bir şey değil. Çünkü işin içine ailenizi, eşinizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu, akrabanızı, her şeyleri katıyorlar. Çünkü neden? Olay itibar, itibarı zedeleyip bu piyasadan silmeye çalışıyorlar. Veyahut da manipüle sistemini kullanıp, manipüle algısını kullanıp insanlar bir şekilde sizi akart etmeye çalışıyorlar. Bunu nasıl yapıyorlar? Tabii ki takipçileri sayesinde yapıyorlar. Çünkü insanlar bizleri, sosyal medyada yer alanları, bir şeyler anlatanları bir yere kadar takip ediyor. Mesela bakıyorum şimdi yorumların altına, Savaş Cebeci'nin videosunun altına. Onun takipçileri bile artık Savaş Cebeci'ye taraf almış durumda. Veyahut da çok sevenler de onu koruma noktasına gelmiş durumda. Jahrein tarafına bakıyorum. Yorumlar arasında Jahrein'e laf da söyleyen var. Aynı zamanda Savaş Cebeci'ye de inanılmaz giydiren bir kitle var. Çünkü neden? Herkes bundan memnun arkadaşlar. Peki doğru olan ne? Esasında doğru olan bir şey yok bana soracak olursanız. Çünkü baştan sona etik olmayan bir tartışma var. Bir taraf kendini savunuyor ve kendisini bir şekilde korumaya çalışıyor ki bu şu anda Savaş Cebeci olarak gözüküyor. Çünkü neden? Ciddi bir saldırı söz konusu. Bu saldırı ne? Hem işine, hem ailesine, hem çocuklarına, hem özel hayatına bir saldırı var, bir dokunuş var. Ki bu ev adresini yayınlamaya kadar gitmiş. Bu şirket ismini, şirket beyannamelerini zorlayarak yayınlatmaya kadar gitmiş. Ki ne zorunluluğu var, o bu da apayrı bir konu. Yani bir kişi neden şirket bilgilerini size sunsun? Ya da bir kişi neden para kazandı ve nereden para kazandı size söylemek zorunda kalsın? Veyahut da bir kişi çoluğunu, çocuğunu, karısını, eski karısını, yeni karısını, sevgilisini, onu bunu size burada lanse etmek zorunda olsun. Ama bu bir şekilde Savaş Cebeci'nin de iyi niyetiyle zorlanarak da olsa bu size bir şekilde reklam edildi ve sunuldu. Ve o da kendisini korumak amacıyla veya kendisini anlatabilmek amacıyla size belli takım paylaşımlarda bulundu. Bu doğru mu? Bence değil. Ben yapmadım böyle bir şey. Yapmam da. Çünkü gerek yok. Kimsenin bir şeyi bilmesine gerek yok. Eğer zaten sizi seven insanlar sizi bilginizle, eğitiminizle, sunmuş olduğunuz videolarla zaten sizi seviyorsa seviyordur. Sevmiyorsa zaten sevmiyordur. Bunun ekstra daha fazla işte prim kasabilmek için daha fazla video yaparak da bu değişmeyecek. Daha fazla kendinizi küçülterek, alçaltarak veya da yücelterek de bu değişmeyecek. Bu benim şahsi görüşüm tabii ki. Ve bununla beraber burada etik olmayan ne arkadaşlar? Tabii ki bu Jahrein tarafına baktığımız zaman şu söyleniyor direkt olarak. Ben suç işlemiyorum. Ben Amerika'daki yerel devletin altında yer almış bir bilgiyi size gösteriyorum. Orada zaten açık diyor. Ama buradaki suç olan şu. Bunu sen kitlene, daha doğrusu bunu kişi, Jahrein denilen kişi kitlesine Bunu oradaki bilgi olarak sunmuyor. Algı yaratarak sunuyor. Algı yaratmaktan kastım ne? Kişiyi esasında küçültmek, aşağılamak ve itibarını zedelemek için sunuyor. Ve bütün bir videonun konusu esasında bu. Hukuk tarafında da bakıldığı zaman, herhangi bir savcının karşısına çıktığınız zaman konu direkt olarak ele zaten bu şekilde alınıyor. Konu orada neden onun gösterildiği ve açık olarak gösterildiği değil. Bir kişinin sabıka kaydı olduğunu varsayalım. Bir kişi sabıka kaydı var diye veyahut da sabıka kaydıyla bir şirkete müracaat etti diye bak şirkette sabıka kaydı var ve şirkette çalışabiliyor. Bunu kalkıp bir şirket patronunun diğer personellere lanse etmesi demek, diğer personellere bunu sunması demek suçtur arkadaşlar. Ve ciddi cezası mevcuttur. Yani demek oluyor ki siz suçlu da olsa birisini aleni olarak sosyal medyanızda, sosyal mecralarda, kamuya açık yerde özellikle algı oluşturabileceğiniz noktadaysanız eğer, bu ne demek oluyor? Bir videonuz on bin izleniyorsa, yirmi bin izleniyorsa, otuz bin izleniyorsa, bin, bin beş yüz bile izlenmesi yeterli. Bir takipçi kitleniz, bir kitleniz varsa ve insanları yönlendirmeye açık bir şekilde konuşabiliyorsanız bu suçtur arkadaşlar. Suç olan taraf konuşmanız değil. Suç olan taraf genel itibariyle baktığınız zaman şöyle bir söylem. Sen yalancısın, böyle bir şirketin yok. Sen yalancısın, sen bu kadının parasını yiyorsun. E olabilir. Bak olabilir. Bu hayatta kişi influencer olarak oyun oynayarak para kazanan bir kitle var. Bu hayatta jigololuk yapan, yaparak da para kazanan ama adamı kalkıp basın önünde veyahut da bu kanal aracıyla şu X kişi bak jigololuk yapıyor ve bu şekilde para kazanıyor dediği zaman bu suç. Maalesef ki bu böyle. Geri kalan tarafta burada aldatma, riyakarlık veyahut da suistimal etme diye bir şey yok. Burada kişilerin kendi sosyal hayatları mevcut. Cenk Hoca'nın kendi bir sosyal hayatı var. Kadir Hoca'nın kendi sosyal bir hayatı var. Savaş Cebeci'nin kendi sosyal bir hayatı var. Jahrein denilen kişinin ki ismini bile bilmiyorum ki Google'dan açıp bakmadım bile ne olduğunu. Çünkü onun da kendi bir hayatı var, kendi bir ailesi var, bir hanımı var. Anlatabiliyor muyum? Buradaki önemli olan şey ortada bir tartışma varsa kişilerin kendi aralarında bunu çözüp, sosyal medyada da olabilir bu. Orada bunu bir şekilde halledip kapatmaları gereken bu işin daha farklı noktaya çekip itibar zedelemeye gitmesine ben takılmış durumdayım. Çünkü neden? Karşınızdaki kişiyi maalesef ki Türkiye gibi ülkelerde farklı noktaya çekemiyorsunuz. Farklı şekilde savaşamıyorsunuz. Ve bu çok yanlış. Yanlış olan da şu. Orada bir din muhabbetinden, daha doğrusu bir inanıştan dolayı, söyle, inanış söylemlerinden dolayı yapılmış bir videoyu eleştiren bir influencer var. Ve orada da sen beni nasıl eleştirirsin diyen bir kişi var esasında bakıldığında. E bunda bir anormallik yok esasında. Çünkü neden?
İkisi de aynı ortamda farklı konular altında yorum yapan, kendine bir kitle yaratmış insan. İkisi de ayrı ayrı birer insanlar. Ve yeri geldiği zaman Savaş Cebeci siyasetten, borsadan ve paradan ve maddiyattan bahsederken diğer tarafta siyasetten, paradan ve oyundan bahsediyor. Diğer tarafa baktığın zaman ekstra bunların dış kavramında mesleği olan sporu icra etmeye çalışıyor. Bunu da hocalık olarak yapıyor. Burada iş sertifikayı nasıl aldığı, sertifikayı ne kadar ucuz aldığı, nasıl öyle yaptığı, nasıl böyle yaptığı değil. Buradaki esasında temel olan şey bir tane bir kişinin bir kişiden on on beş yaşta, yaşını da bilmiyorum ben Jahrein'in açık konuşma ama otuzlarında bir kişi diye varsayım yapıyorum. Bir kişi de elli yaşında. Aralarında ortalama on beş yirmi yıl gibi bir jenerasyon farkı var. Yaş ortalamasına baktığınız zaman. Ve ben de dahil olmak üzere otuz yaşındaki bir kişi gibi ben sosyal medyayı kullanamam. Ben sosyal medyada haşır neşir değilim. Ben o kişi gibi kalkıp oyun oynayamam. Ki benim geçmişte oyun geçmişim de var. Oyun da oynadım zamanında. Ki oyunları oynarken bizim dönemimizde böyle internet ağları falan yoktu. yüz doksan altı K vardı. yüz doksan altı K ile internete bağlandığımız bir dönemdi ki o dönemlerde ben kendi takımımda Türkiye şampiyonu olmuş, yurt dışına gitmiş, yurt dışında Türkiye temsil etmiş bir kişiyim. Oyun oynadığım süreçte bile. <coughs> Ki Türkiye'de bunu bile küçük görüp aşağılayanlar oldu. Çünkü neden? Oyun oynayarak para kazanmış. Evet kazandım. Sen yapabildin mi? Oyun oynayarak para kazanabildin mi? Ben yaptım. Ya neden bana dönüyorum şimdi? Çünkü bunları ben de yaşadım. Benim hakkımda da ifşa sayfaları açıldı. Benim hakkımda da atılıp tutuldu. Sertifikayı nereden aldı? Hoca mı? Fake hoca. İşte bu işi bilmiyor. Arkadaşlar herkes, herkes hakkında bir şeyler konuşabilir. Konuşmak farklı bir şeydir ama sosyal mecralarınızda bunları dikte ederek, anlatarak, insanlara algı yaratarak insanların ne e, kişiliğine ne işine saldıramazsınız. Bunu şu şekilde yapabilirsiniz. İşiyle alakalı yorum yapabilirsiniz, işini eleştirebilirsiniz. Bunu da nasıl yaparsınız? Bilginiz yettiği kadar yaparsınız. O da karşı tarafta bilgisi yettiği kadar size ne yapar? Cevap verir, değil mi? Tabii ki burada da böyle bir olay da yok. Böyle bir durum da yok. Buradaki durum ne arkadaşlar? Buradaki durum maalesef ki en son işte hatta ben hikayemde de söyledim. Savaş Cebeci'nin <laughs> araba satın alıyor. Orada kadını yani e, görüyorlar. Kapıyı açıp kapatırken, arabanın etrafında dolaşırken kadını deşifre ediyorlar. Ya belki kadın hiç gözükmek istemiyor. Ki Amerika'da baktığınız zaman bu tarz kurallar var. İstediğiniz istediğiniz insanı her yerde paylaşamazsınız. İnsanları gösteremezsiniz. İnsanları bir yerde teşhir edip insanları reklam edemezsiniz. Bir şirket sahibi diyorsunuz. Kapalı platformu var. Kapalı platformunda olan bir kadının özel videolarını, şirket videolarını alıp başka yerlerde farklı amaçla kullanıp insanları rencide ediyorsunuz. Ya belki şunu şöyle düşünmediniz mi hiçbir zaman? Ki benim ilk aklıma gelen şey şuydu.
Ben ilk bu videoları izlediğimde Savaş Cebeci'nin farklı bir hayatı olduğunu, farklı bir yuvası olduğunu, farklı bir kadınla beraber olduğunu, hatta direkt olarak bu kadına zamanındaki ki Savaş Cebeci yirmi yıldır Amerika'da, yirmi yıldır o noktada ekmek yiyen, Amerika gibi bir yerde yaşayan, bir şekilde hayatını idame ettirmiş bir kişi. Burada orada işte yok işte gaylere ya da gaylere masörlük yaptı, yok gaylere masaj yaptı, yok işte gay bilmem nesinde çalıştı. Bugün işte Kadir Hoca ile konuştuk biz telefonda. Kadir Hoca bana sordu. Sen çalışır mısın oğlum dedi. Öyle bir yerde. Ben Türkiye'de yaşasaydım eğer, yaşayan bir insanım, Türkiye'de yaşayan bir insanım daha doğrusu, Türkiye'de böyle bir platformda, öyle bir noktada ben çalışmazdım. Çünkü neden çalışmazdım? Çünkü Türkiye'de bu ve benzeri konulara çok ters ve yanlış bakılıyor. Ve aynı zamanda şöyle de bir örnek verdim kendisine. Benim abimin spor salonu vardı. Spor salonuna gay müşterilerimiz gelirdi. Ve ben gay müşterilerine ders vermek istemezdim. Ama benim abimin ders vermeme gibi lüksü yoktu. Onlara ders vermek zorunda, yoksa şikayet ederlerdi. Ciddi sıkıntı yaşardı. İnsan kayıramazsınız. Çünkü bir gün dersiniz doluyum, iki gün dersiniz doluyum, üçüncü gün dersiniz ki ya artık yeter yani, yemez çünkü. Müşteriyi alır, kabul edersiniz. Ve çalıştırırsınız, eğitim verirsiniz. Ama Amerika'da böyle bir durum söz konusu değil. Amerika'da, Avrupa'da, Avrupa'nın birçok noktasında insan kayıramazsınız. İnsanları kişiliğinden, karakterinden dolayı, dininden dolayı, seçmiş olduğu hayattaki şartlarından dolayı veyahut da translığından dolayı veyahut gayliğinden dolayı bir yere almamazlık, bir yerde çalışamazlık veyahut da çalıştırmamazlık yapamazsınız. Veyahut da bir okula gittiğiniz zaman emin olun ki sağınızda, solunuzda, orada, burada gayler, lezbiyenler, translar, birçok karakterde insan olacak. Din, ırk, mezhep farklılıkları olacak. Çünkü oralar karma ülkeler, bizim gibi ülkeler değiller. O tarz ülkelerde yaşayan insanlar da bu ve benzeri diyaloglara alışık oldukları için, ki bunu Kadir Hoca'ya da söyledim. Eğer orada yetişmiş, yirmi yıl orada yaşamış veyahut da on yıl orada yaşamış veyahut da beş yıl orada yaşamış, oradaki insanlarla haşır neşir olmuş ve bir şekilde para kazanmam gerekiyorsa ve böyle böyle bir iş imkanı varsa ben de olsam ben de çalışırdım dedim. Çünkü neden? Orada bu şekilde bakılmıyor. Bakış açısı bu şekilde değil. Sizin bir işiniz var, bir icraatta bulunmanız gerekiyor. Bir okul ve bir bölüm bitirmişsiniz ve iş boşluğu var. Ve Amerika'da, Amerika gibi ülkelerde kirayı bir ay aksatayım, işte elektriği ödemeyeyim, işte doğalgazı yatırmayayım, işte vergiden bir şekilde kaçayım. Böyle şanslarınız yok arkadaşlar. Burayı, bunu zaten yurt dışına giden herkes çok net bilir. Çünkü her şey kayıt altındadır. Burada işte Savaş'ın şu anda yaptığı işler sorgulanıyor. Arkadaşlar orada gidip bir araba bile almaya kalksanız direkt sizin zaten kimlik numaranızın üstünden işlem yapılıyor. Ve devlet direkt olarak sizin arabayı satın aldığınızı görüyor ve bu direkt olarak tasdikleniyor. Yani sistemde siz fişleniyorsunuz. Sizin orada bir vergi kaçırma gibi bir lüksünüz yok. Vergi kaçıramıyorsunuz. Ha, tabii ki yolları var. Farklı ülkelerde şirket kurmak gibi.
Ama siz Kanada'da veya Amerika'da şirket kurduğunuz zaman vergiden kaçma şansınız yok. Veyahut da ülkeyi kandırma veyahut da o yıl işte ben şirketimi zarara uğrattım, zarar göstereyim gibi bir şansınız da yok maalesef. Çünkü orası Türkiye değil. Türkiye'de bir şekilde buradan çıkıp araba almaya gittiğinizde kimse, devlet size gelip sormuyor üç gün sonra bu arabayı nasıl aldın kardeş? Amerika'da soruyor ama. Almanya'da da soruyor. Londra'da, İngiltere'de de soruyor. İtalya'da da soruyor. Fransa'da da soruyor. İsviçre'de de soruyor. Çünkü bu ülkelerde kanun ve nizam var. Kurallar hiç esnek değil. Bizde çok esnek arkadaşlar ve biz burada yastık altı dediğimiz bir para tutma sistemimiz var. Evde kasalarımız var. Kasamızda para tutabiliyoruz. Yurt dışında ama maalesef ki böyle sistemler yok ve çok yaygın değil. Yaygın olmamasının sebebi herkesin fişlenmiş, fişlenmiş olarak hareket ettiğinden kaynaklı. Gittiğiniz zaman bir Amerika'ya baktığınız zaman bir emniyet müdürü seksen bin, doksan bin dolar yıllık para kazanırken farklı bir kişi orada yüz bin dolar, yüz elli bin dolar para kazanırken yüz elli bin dolar kazanan adamın aylık giderlerine baktığınız zaman konum farklılığından dolayı yaşadığı noktalara baktığınız zaman inanılmaz giderleri yüksek. Ve buna rağmen orada bu kişilere şöyle sorular sorulabiliyor yıllık denetlemeden geçerken. Sen bu arabayı nasıl aldın? Sen bu telefonu nasıl kullandın? Telefon bile almaya gitseniz siz fişleniyorsunuz. Çünkü İsviçre'de yaşayan yeğenlerim var. En basit örneğini anlatayım size. Çok basit bir örnekle. İsviçre'de gidiyorlar, telefon alıyorlar ve telefon aldıklarında devlet soruyor. Diyor ki sen bu telefonu nasıl aldın? Nasıl alabiliyorsun? Ev kiranı nasıl ödüyorsun? Eğer bu telefonu aldıysan ev kiranı nasıl ödedin? En basit örnekler bunlar. Size Türkiye'de bu ve benzeri sorular gelmez. Devletten bu şekilde sıkıştırmalar gelmez. Ama maalesef ki burada şu anda baktığınız zaman konuyu çok fazla dağıtmayayım. Savaş Cebeci'nin işini nasıl yaptığı, nasıl ortak olduğu, yüzde bir mi, yüzde iki mi, yüzde yirmi mi, ya bundan bize ne? Ya da bundan size ne? Bu konu nasıl burada noktalara geldi? Adamın almış olduğu araba, şirket kurulumu, şirket ortaklığı, şirketin üstüne aldığı evler veyahut şirket üstüne aldığı arabalar. Ki burada şöyle bir diyalog var. Adam şirket sahibiyim diyor. Ortağı olup olup olmamasından size ne? İster on ortaklı bir şirket olur, ister iki <laughs> ortaklı bir şirket olur, ister üç ortaklı. Sonuçta bu şirket, örnek vereceğim size, çok basit, konu dağılmasın hemen de şu örneği de vereyim. Ben şimdi gittim bir tane şirkete ortak oldum. Şirket yirmi beş yıllık bir şirket. Ben de gittim dün ortak oldum. E şirket benim abi. İster yirmi beş yıllık ister otuz yıllık şirket olsun. Şirket şu anda benim mi? Benim. yüzde elli ortağı mıyım? Ortağıyım. Abi bundan kime ne ya? Şirket benim mi abi? Benim. Bitti. yüzde yirmi hakkım mı var diyelim. yüzde yirmisini mi aldım? Abi şirket yine benim.
Çünkü o şirketin yüzde, yıllık gelirinden yüzde yirmimi ben alacak mıyım abi? Giderler gittikten sonra. Alacağım. Şirket benim mi abi? Benim. Şunu mu demem gerekiyor? Ya benim hissemin olduğu bir firma var. İşte o hissemden gelen de yıllık şu kadar gelir. Abi bundan kime ne ya? Bu kadar saçma sapan bir diyalog olabilir mi? Sonuçta bir şirketim var ve ben o şirketten ekmek yiyorum. Evime bakıyorum, arabamı alabiliyorum, arabamla gezebiliyorum, tatilimi yapabiliyorum, istediğim her yere gidebiliyorum. Bunu kim bağlar abi? Benim de baktığınız zaman birçok insanla iş yapıyorum. Kime ne, kimden ne iş yaptığımdan, kime ne, kimden ne alıp verdiğimden. Çok basit örnekler bunlar esasında. Ya benim de şirketlerim vardı. Ben şu anda şirketlerimi kapattım. Yıllar yıllar oluyor neredeyse. iki bin on altı iki bin on beş senesinde kapattım. Bazı şirketlerim hala açık, tasfiyede gözüküyor baktığınızda. Hala şu anda gidip bugün girip bir tane ofis açıp tekrardan işlerimi yürütebilirim. Şirketim var mı şu anda? Evet var. Aktif mi? Değil. Sana ne aktif olup olmamasından mesela. En basit örneği. Ama burada maalesef ki dedikodu, bu tarz işler, bu tarz platformlarda çok fazla prim yaptığı için bu iş inanılmaz dallanıp budaklanmış durumda. Ve sizler de bu ve benzeri şeyleri izlemekten inanılmaz zevk alıyorsunuz arkadaşlar. Esasında benim diyeceklerim bu kadar. Şimdi burada sonuç ne peki? Bu kadar dediğimden sonra. Esasında koskoca bir hiç arkadaşlar. Cenk oradan işte şu anda geçmişi yardırıyor. İşte ne, ne diyor? İşte geçmişte babam hakkında bunu söyledim. İşte karıma bunları söyledim. Abi hepsinin bir sebebi var. Sebep sonuç ilişkisi. En basiti Cenk benim hakkımda video yaptı. Ben Cenk'e tek çift laf etmedim. Çünkü gerek duymadım. Çünkü adamı tanımıyorum bile. Ne diyeceğim abi adama? Ama kendisi bunu hiç düşünmedi bile. Başkasının vermiş olduğu gazla üstüme yürüdü. Ben bunu yapmam abi çünkü adamı tanımıyorum. Söyleyeceğim hiçbir şey yok. Gördüğüm, Ersin'den duyduğum var. Sağdan soldan Serdar'dan duyduğum var. O var, bu var. Ama ben tanımıyorum abi adamı. Tanımadığım adam hakkında ne diyebilirim ya? Ama insanlar maalesef ki prim olsun diye, konuşmuş olmak için bile yorum yapabiliyorlar. Beni tanımayan insanlar benim için kötü derken beni tanıyan insanlar benim için iyi diyor. Benle geçmişte iş yapan, sonra bana kazık atmaya çalışan, kazık atmaya çalıştıktan sonra ben kazık attıktan sonra bana kötü diyen insanlar da var. Ama ben orada kazık yemiş olsaydım hiçbir şey olmayacaktı değil mi? Ben gol yemiş olacaktım. Niye gol yiyeyim abi? Ve burada şunu anlamanız lazım. İnsanlar her zaman hata yapar. Savaş Cebeci yirmili yaşlarından bile Amerika'da. Kadir Hoca şu anda elli altı yaşında. Onun da geçmişte yapmış olduğu bir ton hata var ki size zaten anlatıyor. Gençliğimde şunu yapıyordum, bu kadar fevriydim, bu kadar kavgacıydım, öyleydim, böyleydim. Haklı ama yaş ilerledikçe olgunlaşıyorsun, yaş ilerledikçe olgunlaşınca hata yapman da gidiyor. Hata yüzden de düşüyor. Ama şimdi buraya baktığınız zaman diğer tarafa Savaş Cebeci spor hayatı olan, spor geçmişi olan, spora meyilli, aynı zamanda bunun için eğitimler almış bir kişi.
Ve bununla alakalı YouTube videosunda bir ton eğitim anlatmış bir adam. Diğer tarafta baktığınız zaman Jahrein denilen kişi oyun oynayan, bundan para kazanan, üniversiteyi terk olan ve aynı zamanda hayatını influencer olarak idame ettiren, bu şekilde para kazanan kişi. Her ikisi de yargılanamaz. Cenk Hoca salon açmış, salon, salon işletmeye çalışıyor. Bazı federasyon organlarında hakemlik yapmış ama başarılı olmuş olamamış, eğitmenlik statüsü olan, hocalık zamanında statüsü olan, salon, hala salon işleten ama bunlardan da borçlanmış, gitmiş Londra'da otobüslerde çalışmış, sokaklarda çalışmış, salonlarda çalışmış, korumalık yapmış ve buna benzer birçok iş yapmış bir adam. Herkes bir şekilde ekmeğinin peşinden bir şekilde gidiyor. Burada önemli olan şey şu. Ne Cenk'in hayatı kimseyi bağlar, ne Jahrein'in hayatı kimseyi bağlar. Özel hayatlardan bahsediyorum burada. Ne de Savaş Cebe'nin özel hayatı, ne de Kadir'in özel hayatı, ne de benim özel hayatım kimseyi bağlamaz. Ama maalesef ki burada bu kadar konuştum. Konuşmamın esasında büyük bölümü büyük bir hiç. Çünkü bana soracak olursan bu konu koskoca bir hiç abi. Abi koskoca bir hiç yani. Saçma sapan bir hiç. Ama izlenme tutuyor mu? Tutuyor. Herkes parasını kazandı mı? Kazandı. Burada sıkıntı olan şey ne abi? Hangisi daha iyi algı yaratıyorsa insanlar ona inanıyor ve o süreçte de darbe yiyen de hafif hasarla veya ağır hasarla olayı hallediyor. Ya da atlatıyor. Nasıl adlandırıyorsanız artık. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hadi bakalım. Herkese iyi bir hafta, güzel bir hafta diliyorum. Sporsuz kalmayın ve mazeret üretmeyin. Hadi bakalım, tembellik yapmayın. Hayatınızda başarılar dilerim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Hoppa.